Bir nefes yakınımda, birkaç ömür uzağımdasın. Hangi ömrün, hangi baharında, hangi baharın, hangi ayında bulurum seni? Hangi dönmeyen dilde, hangi suskun gönülde, hangi soğuk Eylül'de bulurum söyle, söyle. Kim bilir belki sakin bir türküde, belki yarım bir öyküde, belki derin bir uykuda, belki ağır bir korkuda. Nerede bulurum seni? Söyle, söyle. Şimdi yollara düşüp kendimden başlasam aramaya, ortak bir acıda buluşsak seninle, aynı bardaktan çay içip aynı sigarayı yaksak, önce sen bir nefes çeksen, sonra ben hiç gam çekmesem. Kim ne derden vazgeçip az geçebilsek sınırları, imkansızın kalbine inse, sızlasa yasağın duvarları, saatler selam dursa, baka kalsa yalancı ümitler. Gerçeğin ötesinde, yarınların ortasında, bir fırtına ertesinde, ortak bir yalnızlıkta mı bulurum, yoksa ortak bir yakınlıkta mı seni? Nerede bulurum? Nerede? Söyle. Yalnızlığın fezasında, esaretin hizasında mı? Meylerin ervahına düşmüş köhne bir içki masasında mı? Ölümle yaşam arasında ya da Azrail'in asasında mı? Şehadeti yetişmemiş, azledilmemiş çarpık suçların idam sehpasında mı? Kim bilir, bir şiirin içine saklanmışsındır belki, bir çocuğun gülüşünde, bir yağmurun düşüşünde, bir mahkumun vedasında veya bir celladın baltasında. Nerede arayayım seni? Söyle, söyle. İsimsiz şiirlerin yitik mahlasında mı? Müebbet sevdaların gönül halasında mı? Yoksa katledilmemiş aşkın yanık selasında mı? Nerede bulurum seni? Söyle, söyle.
Kaç kere ölmem gerek, kaç ölüm seçmem gerek. Sana ulaşmak için kabre düşen bir ay ışığında mı başlayayım? Cehennemin kara kışında mı? Araftan mı geçmeliyim? Sırattan mı düşmeliyim? Kaç kurban, kaç adak, baharı unutan kışlar bitti. Utangaç bakışlar bitti. Yerli yersiz dökülen yaşlar bitti. Bedeli ne olursa olsun geri adım atmayacağım. Dişe diş, göze göz. Artık vazgeçmek yok. Söz mü? Söz. Artık vazgeçmek yok. Yok. Söz mü? Söz. Söz.